Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı setinden çok güzel, muhteşem kareler getirdim. İşte arkadaşlar, herkesin severek ve beğenerek izlediği Ada Masalı yepyeni bölümüyle yarın Star T V ekranlarında olacak. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.